Nem hissini ben çok beğendim. Terletmezse yaz aylarında bence mükemmel bir kullanım olur. Özellikle burnumdaki parlaklığa bakar mısınız? Hello! Bugün L'Oreal Paris'in Lumi Glotion'unu inceliyoruz. Bendeki dokuz yüz iki Light Glow rengi. Yüzümde sadece C vitaminli serum var. Başka hiçbir şey yok. Beraber inceleyelim diye hiçbir şey sürmedim. İlk sürüş için bence gayet güzel bir parlaklığı var. Ve cildimi yumuşacık ve nemli yaptı. Evet, ürünün yüzdeki duruşu bu şekilde. Verdiği parlaklık ve nem hissi bence çok güzel. Özellikle nemlendirmesini çok beğendim. Zaten kapatıcılık vaat etmeyen bir ürün olduğu için kapatıcılık beklemiyorum. Sadece nem ve ışıltı bekliyordum. Makyaj bazı olarak kullanımlarında okey. Özellikle üzerine fondöten süren biriyseniz fondöteni de çok güzel parlatacağını düşünüyorum. Ama şöyle ki çok yakından baktığınızda yüzünüzde hafif simsim bir görüntü var. Bu görüntü rahatsız edici olabilir. Çünkü Feriha'nın simini yüzünüze boşaltmışsınız gibi duruyor. Evet, bu ürün de bu şekildeydi. Siz ne düşünüyorsunuz? Kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Lütfen yorumlarda belirtin.